Evet dostlarım, şu an eve geldim. Hepsi horul horul uyuyor. Baba geldi baba. Uyu yavrum, uyu uyu. Uyuyun bakayım sıpalar sizi. Ya işten gelen benim. Ormanda beslemeyip gelen benim. Size ne oldu böyle bir gün burada? Hallere bak. Tabii ekmek elden su gölden. Yatın. Yiyin için yatın değil mi sıpalar sizi? Şuraya bak, hepsi yatıyor sıpalar. Şu hale bak. Ha, tabii gece beni uyutmayacaksınız. Sabah kadar hav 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 değil mi? Sıpalar size. Şu hallere bak. Eşek sıpaları. Serseriler sizi. Ne yapacağım ben sizinle böyle? He? <laughs> Keyifçiler sizi. Ah, keyfiniz keyif vallahi. <clears throat> Şu güzelliğe bak. Mis gibi yuvalarınız. Tertemiz sularınız. Her şey yerinde. Sıpalar sizi. Mis gibi mamalarınız. Başka bir isteğiniz var mı? Hı? Eşek sıpaları. Sıpalar sizi. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi burada bir dünya yuva var. Ve geliyorlar burada yatıyorlar.